Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'dayız arkadaşlar. Sabah saatlerinde güzel bir yağış vardı ve sonrasında yağış yavaşladı ve durdu. Ve şimdi akşamüstü arkadaşlar şöyle muhteşem bir hava var, görüyorsunuz. Her yer yemyeşil. Ve inanın arkadaşlar, şu an güneş gözümü alıyor o derece. Güneşin olduğu istikamete doğru yürüyüş yapıyorum. Ve harika bir hava var. Kış mevsiminde böyle güzel bir anı yakalamak gerçekten çok güzel. Soğuktan sonra böyle güzel bir güneşin çıkması sıcacık oluyor. Ve yürüyüş yaparak da bu havanın tadını çıkaralım istedik arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz, nasılsınız? Beni nereden izliyorsunuz bilmiyorum ama izlediğiniz yerde umarım siz de iyisinizdir. Sizin orada havalar nasıl? Hepsini arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlar şeklinde alta yazabilirsiniz. Arkadaşlar bereketli topraklarda gördüğünüz gibi otlarımız bile yemyeşil arkadaşlar. Akdeniz iklimi olduğu için Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer arkadaşlar. Ilık olduğu için bizim buralarda arkadaşlar İç Anadolu'da olduğu gibi, Doğu Anadolu'da olduğu gibi fazla böyle otlar kupkuru olmaz. Böyle güzel yemyeşil devam eder ve yaza merhaba der. Gerçekten çok güzel bir mevsim var şu an. Sanki kış değil de baharı yaşıyormuşuz gibi. İlkbaharı yemyeşil olmuş. Ve görüyor musunuz arkadaşlar, şuralara bakın. Muazzam. Muazzam yemyeşil. Bunların hepsi arkadaşlar bir kıymet, bir değer. Değerini, kıymetini bilirsek gerçekten çok güzel bir değer. İşte Adana'da böyle çok güzel zaman geçiyor arkadaşlar. Havası da güzel. Ülkemizin birçok yerinde haberlerden de gördüğümüz kadarıyla don olayları, kar yağışları falan var. Çok tehlikeli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Özellikle kar yağışının olduğu zamanlarda bunlara dikkat etmek gerekiyor ki kaza risklerimiz var. Onları önlemiş olalım. Don var. Don olaylarında ne oluyor arkadaşlar? Yine araçlar kayabiliyor. Yürürken düşebiliyoruz. Buzlanmalar falan. İşte Adana'da bu risk çok düşük arkadaşlar. Gerçekten çok düşük bir risk var. Şöyle söyleyelim. Senede belki bir kere iki kere anca eksilere zor, çok zor düşerse O sebeple muhteşem bir hava var arkadaşlar. Hani o yazın Adana'ya atıp tuttukları gibi değil. Senede bir ay iki ay gerçekten kavurucu olabiliyor. Ama 12 ayın diğer 10 ayı muhteşem arkadaşlar. İnanın buna, muhteşem. Ama gelelim, örnek veriyorum. Bir doğu ilinde mevsimsel kıyaslama arkadaşlar, doğal güzelliğine saygı duyuyorum. Bütün şehirlerimizin ayrı ayrı güzelliği var. Mevsimsel kıyaslama Adana'nın yaşadığı bu iklimi doğu bölgesinde veya İç Anadolu bölgesinde yaşayamazsınız. Bakın arkadaşlar, yemyeşil olmuş. Yağmurlardan sonra iyice yeşil olmuş. Hayvanlarla ilgilenenler, bakanlar küçükbaş, büyükbaş. Şimdi söylemesem de ne demek olduğunu anlıyor olabilirler buradan. Çok güzel değil mi? Keçiler, koyunlar burada, kuzular ne güzel yayılır. Hatta ve hatta bunlar zaten kendiliğinden çıkan, özel yetiştirilme olmadığı için, kendiliğinden çıkan olduğu için şöyle bir durum var. Daha güzel olur hayvanların yayılması için. İşte arkadaşlar, Adana böyle güzel. Doğu illerinde bu şekilde bu kadar çok ılıman bir havayı bulmanız çok zor. Şurada bir yol çalışması var. Yeni yapılmaya devam ediliyor bir şekilde. Umarım güzel olur sonu. Şu çamurlu suyun içinden geçelim bakalım. Yüreğir Belediyesi arkadaşlar. AK Parti'nin yönetiminde olan bir belediye. Yani buraları böyle çamur yapmış. İnsan bir temizliğini yapar. Neyse. Yolumuza devam edelim. Yağmurlarda olur böyle şeyler yine de. Evet, bakın buralarda çok güzel oturacak yerler var. Bu park da yeni yapıldı. Yüreğir Belediyesi yaptı arkadaşlar bunu. O da AK Parti'nin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Niye parti ismi verdim onu söyleyeceğim. Yıllarca yapmadılar. Seçim yaklaştığı için yapılan bir park. Hatta ve hatta arkadaşlar şu parkın şurasında bir yer var, onu göstereyim size. Adamlar daha parkı yapmadan oraya ne yapacağını planlıyorlar. Planlıyorlardı yani, ben gördüm. Sonrasında bir eksiklik vardı buranın. Burayı yaptıran kişiyle görüştüm, sorumlu. Dedim ki bakın şuradan geçen insanlar var arkadaşlar, görüyor musun? O insanların geçtiği yerde o tarafa geçen, hani oradan sağa doğru giden bir yer yoktu. Nasıl olacak bu dedim. Sordum. Şimdi oradan geçeceğiz arkadaşlar. Göstermiş olalım. Yüreğir.
Sordum neden dedim burada böyle bir şey yok dedim. Ya işte buradan dönecekler dediler arkadaşlar. Buradan şu şekilde gideceğini ve döneceğini söylediler. Bakın sonradan ekleme yer olduğunu da size göstermiş olayım. Görüyor musunuz? Normalde bu şekilde bir yer yoktu arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. Basamak basamak yaptılar. Burada böyle bir yer yoktu arkadaşlar. Adamlar şuradan gidip böyle dönmek ve sonucunda bu tarafa gelmek şartıyla parka girebilmiş oluyorduk. Bu taşları sonradan koydular. Söylemesek onu da yapmıyorlardı. Ha dediğim yerde burası arkadaşlar. Adamlar daha bu parkı yapmadan burayı yapmaya hazırlamaya çalıştılar. İşte normalde yolun bu şekilde olması lazım buranın da. Bu şekilde bir yer yaptılar. İyi kötü bir şeyler oldu arkadaşlar. Bana göre çok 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 geri kalmış. Çok eksikliği olan bir yerdi burası. Yaptılar. Teşekkür etmiyorum arkadaşlar yaptıkları için. Çünkü bu bizim için bir lütuf değil arkadaşlar işin açıkçası. Bu bir lütuf değil. Çünkü yapılması gerekeni yapmadılar. Çok geç yaptılar ve seçime az bir zaman kala gösteriş oldu yani işin açıkçası. Gösteriş oldu. O yüzden bakın burada da kuşçular var arkadaşlar. Yüreğir Devlet Hastanesi'nin yanında güzelce kuş uçuruyorlar. Şimdi yolumuza devam ederken sohbetimize de devam etmiş olalım arkadaşlar. Teşekkür etmiyoruz derken şu sebeple arkadaşlar, bu bizim halkımızın hak ettiği bir şey arkadaşlar. Çok çok önceden yapılması gereken bir şey. O yüzden teşekkür etmiyorum. Normalde güzel şeyler için teşekkür ederiz. Ya ne olursa olsun yine de teşekkür etmek gerekir diyenler çıkabilir arkadaşlar. Ben o karakterde değilim. Ne olursa olsun. Zaten ne olursa olsun diye diye bu hale geldik. Ben ne olursa olsun teşekkür ediyorum demiyorum arkadaşlar. Etmiyorum. Teşekkür etmiyorum. Çünkü bu işler öyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu insanlar ne yapıyor? Oy veriyor, hizmet bekliyor falan filan. Neyse işin özü bu. Şöyle bir park. Yolumuza devam edelim. Buralarda işte çamurdan geçilmiyor. Arkadaşlar ha şunu da söyleyelim. Bura böyle oldu. Yağmurlar yoktu arkadaşlar. Çalışma yapıyorlardı. Bıraktılar burayı. İnanın bıraktılar. Sonra yağmur geldi. Yağmurlar falan gelince bahaneleri yağmur olmuş oldu. Yani hizmet böyle geciktiriliyor. Ya daha ne diyelim, biz başka bir şey demiyorum. Geldiğimiz yere bakalım arkadaşlar. Bakın nasıl yemyeşil, görüyor musunuz? Çok güzel. Niye çok güzel dedim? Burada doğanın kendisi olduğu için arkadaşlar, insan eliyle yapılmış bir şey değil. Topraklar tabii ki vardı ve doğa böyle kendini Yeniledi. Yemyeşil oldu. Arkadaşlar inanın o kadar canım çekiyor ki şunun içerisinde yürümeyi, yeşilliğin. Ama yağmur yağdığı için, ıslak olduğu için yürüyemem. Çünkü çamur olur ayağımız. Güzel bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Hafiften de bir rüzgar esiyor bakın. Şöyle güneş de arkamızdan geliyor arkadaşlar. Muhteşem bir tatlı bir rüzgar var. Sohbet etmiş oluyoruz böyle. Sohbet etmiş oluyoruz. Çok güzel ya. Gerçekten. Devam edelim böyle. Rüzgar da o kadar güzel ki anlatamam. Bu ağaçlar konusunda da arkadaşlar, şu gördüğünüz ağaçlar konusunda da bir eleştirim olacak. Kim ne derse desin. Ben bu ağaçların, yani şöyle söyleyeyim size. Şöyle gösterebiliriz. Bakın arkadaşlar, bunlar meyve veren bir cinsten bir ağaç değil ve çınar da değil. Bilmem ne de değil. Arkadaşlar çok gereksiz bir ağaç işin açıkçası. Uzun ömürlü bir ağaç da değil. Bana göre çok yanlış. İnanın bana göre çok yanlış. Niye diyeceksiniz? Güzel bir çınar ağacı olmuş olsa burada yüzyıllar boyunca yaşar ve onun gölgesi harika bir gölge oluyor arkadaşlar. Bazı Adana'nın bazı yerlerinde var. O bölgelerden geçtiğinizde yazın aşırı sıcaklarında gerçekten soğuk bir, yani yaylaya, yazın yaylaya gitmiş gibi öyle düşünün arkadaşlar. Çok güzel bir etkisi oluyor. Bu ağaçları ben sevmiyorum arkadaşlar. Bunlar yani belediyecilik değil de yani bu topluma bir fayda için de değil işin açıkçası. Bu iş yapmış olmak için. Bana göre öyle. Başkaları ya işte oldu falan. Bana göre diyorum arkadaşlar, size göre daha böyle iyi olmuş olabilir. Çünkü niye? Çınar ağaçları da var arkadaşlar. Diğer ağaçlar da var. Daha değerli ağaçlar var. Hatta meyve ağaçları da dikilebilir tek tek aralara. Mesela dut. Dut ağacı. Limon dikilebilir arkadaşlar, yedi veren. Çıksın yesin insanlar, bir şey olmaz. Yedi veren zaten sürekli limon veriyor. Erik, bir erik ağacı olsun arkadaşlar. İncir falan. Neyse işte. Herkesin buna bir yorumu olabilir. İşte vatandaş şöyle zarar verir, böyle zarar verir. Herkes bir şey söyleyebiliyor. Arkadaşlar bir şey fazla varsa kimse kimseye bunu satmakla uğraşamaz, satamaz. Ne olur sonucunda satamadığı için ben bunun hepsini buradan toplayayım götüreyim, hepsi benim olsun diyemez. Çünkü niye? Satmak istediği insanlar da başka bir yerden bulmuş olacaktır. O yüzden ne oluyor?
Orada elinde kalıyor. O yüzden her yerde meyve ağacı olsa daha güzel olur. Evet, harika gerçekten. Görüyorsunuz. Sporu arkadaşlar vücudunuza zarar vermek için ağırlık falan kaldırıp zarar vermek anlamında değil de o da bir spordur. Çok güzel spordur o da. Halter malter kaldırmak. O anlamda değil bizimki. Yürüyüş anlamında çok güzel. Böyle yaptığınız zaman nefesiniz açılıyor. Güzel oluyor. Evet, gerçekten tertemiz bir hava. Ayrıca arkadaşlar şurayı da göstereyim size. Bakın. Şöyle. Bakın yağmur suları burada birikiyor ya arkadaşlar. Bu suların birikmesi demek ağaç kökleri zamanla bu yağmurlar durduğunda dipte biriken sularla beslenecektir. Çok güzel. Adana'nın toprağı bereketli arkadaşlar. Kırmızı toprağı var şu an gördüğümüz yerde. Bu toprak sayesinde ne oluyor arkadaşlar? Verimli. Yani güzel tahıl ürünleri, bitkiler, çiçekler, börtüler, böcekler oluyor arkadaşlar, oluşuyor. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne demek oluyor? Toplumumuz güzelleşiyor. Evet. Şimdi şöyle devam edelim parkın yanına. Bakın arkadaşlar. Şunların arkadaşlar, şu ağaçların çınar olduğunu düşünün. Çınar ağaçları birbirine mesafeli şekilde yapılmış. Bu yolda çınarlı, güzel bir çınarlı. Okaliptus, yani bölgesel adıyla gariptos, kariptos, değişik değişik söylemler var. O ağaçlardan dikilse, meyve ağaçlarından dikilse, bakın yüzlerce binlerce misal veriyorum arkadaşlar, ağaç var. Daha faydalı olur. İşte biz de böyle güzelliğini, Adana'nın güzelliğini yaşıyoruz. Arkadaşlar sizler de her nerede yaşıyorsanız bulunduğunuz bölgeye ağaç dikerek, tohum ekerek fayda vermiş, fayda sağlamış olursunuz arkadaşlar gelecek nesiller için. Şöyle düşünün arkadaşlar, bu ağaçların burada olmadığını düşünün. Yeni ekildi bunlar. Yani dikildi, ağaçlar dikilir. Yeni dikildi. Bunlar bir 5-10 sene içerisinde daha güzel bir hal alacaktır. Ve insanlara illaki beğenmesek de ya bir faydası olacaktır arkadaşlar. Hiç yoktan çok iyi. Öyle düşünürsek burada ağaç yoktu, ağaçlandırılmış oldu. İşte siz de bulunduğunuz bölgelerde arkadaşlar, bulunduğunuz bölgelerde ağaçların olmadığı Ağaçların olmadığı kurak yerler, kurak dediğimiz yani çorak, yani hiç ormanlığın olmadığı yerlere dikebilirsiniz. Kuraklıktan, çoraklıktan kurtulmuş olur arkadaşlar. O tohumlar kendi kendine biterse doğada yaşama olasılığı çok yüksek. Yani fidan dikemiyorsanız arkadaşlar tohum ekin. Onlar çıkar. İnşallah güzel bir doğamız olur. Ve onun yanı sıra güzel bir duamız da olsun. Güzel bir doğamız olsun. Onun yanında da güzel bir duamız olsun. Arkadaşlar umarım ülkemiz daha yemyeşil bir hal alır. O yangınlardan sonra binlerce, milyonlarca ağaçlar yandı. Ve hayvanlar, canlılar da yanmış oldu. Duamız da şu arkadaşlar, ülkemiz gelecek nesillere umarım çok daha güzel bir şekilde, çok daha güzel bir şekilde kalır ve onlar da daha sonraki dönemlere güzel bir şekilde bırakır. Arkadaşlar yepyeni videolarda, yepyeni günlerde görüşmek üzere. Allah nasip ederse yine güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Doğamızda huzur var. Spor yapın arkadaşlar, yürüyüş yapın, huzur bulun. Sağlık bulun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz.